O gönderemez. Onun bir videosu bende var. O gönderemez. <laughs> Onun bir videosu bende var. Gönderirse ben... <laughs>
Cengiz o geçen sene çekmiştim tilkiyi. Hani köpeğin burnundan tutmuştu.
He, onu sildik ya. <laughs> İnsanı köpeğiydi.
Bir ben mi aç kaldım şimdi?
He.
Sen gittin gelmedin ya.
Ya sen suyu getir. Ben dedim sen avucun onu
Ya sen yemiş yemiş kendi kurguya atmış.
He, sen sonra bana ayıp ya. Bunun haberi vardı zaten.
Kime?
Ölme işi var mıydı burada?
Ben dedim ya, dedim ben bak sen git.
Burada işte fen memurluğu yaptın mı?
Şu saatte bak.
<laughs> Babası eline şey almış, çetene almış.
Tam bir saat sonra ben oradayım dedim.
Bayırına girdi, oralara adım adımlı böyle.
Çorak'ta dedim. He. Demek ki saate hiç bakmamış.
<laughs> Bayırına sürdüler.
Şimdi köşeleri bitirmiş.
<laughs> Fen memuru adam, fen memuru bana.
Bizimki de var. Bizimki de varmış.
Yani.
Şu alt köşe bir tane.
Bayırlara komple sürdüler. Adımlı defter çıkarıyor hemen.
Hayır abi.
Bayırlarını, bayırları.
Fen memuru.
Kim?